Herkese selamlar, sevgiler, kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün ee, yeni bir mobil otobüs oyunu çıkmış. Ee, oyun yanlış hatırlamıyorsam on yedi Mart'ta, yani geçen ayın on yedisinde çıkmış arkadaşlar. Hemen hemen bir ay olmak üzere. Üçüncü haftası filan. Ee, oyun çıkmış, bir inceleyelim dedim, bir görelim dedim oyunu, bakalım nasıl. Çünkü otobüs oyunu olarak şu anda piyasada ciddi bir sorun var. Ee, ciddi bir durum var arkadaşlar. Yani otobüs oyunları olarak e, cidden piyasa aşırı derecede durgun. E, çıkanlar da fazla aşırı böyle kaliteli oyun olarak çıkmıyor. E, bundan dolayı piyasada e, mobil oyun sektörünün piyasasında bir otobüs oyunu eksikliği var. Eee Bakıyorum arada böyle yeni şeylere bakıyorum. Bundan Melih attı sağ olsun. Ee, baktım hemen dedim videosunu çekeyim. Şimdi oyunla ilgili bir iki tane ayarlama yaptım ve hemen videoya geçeceğim. Benim gözüme aşırı derecede güzel olarak gelmedi. Orta seviye bir oyun gibi geliyor şu anda bana arkadaşlar. Seçebiliyorsunuz. Şu anda ben de sizlerle beraber görüyorum arkadaşlar. Travego varmış lan. Bunu almanın başka bir yeri yok mu la? Scania Mukanya var. Şu anda olan otobüsler bu kadar arkadaşlar. Özelleştirme bölümü var buralarda. Böyle otobüsü tam boya olarak da boyayabiliyorsunuz. Güzel yanları var. Bak mesela güzel yanları var. Matlık falan filan bir şeyler var burada. Parlaklık. Ama biraz saçma durdu gibi. Oğlum çok saçma bir hale getirdik lan otobüsü. Parlaklığı da yükselt. Heh. Beyaz daha güzel ya. Başarısını her gün ma şey kırmızı yapıyoruz var ya. Jant boyaları var. Onu yapıyorsunuz. Ondan sonra göstermek için yapıyorum şu anda. Bu da kaliper boyası. Bak kaliper boyası bile var. Çok iyi lan. İyi bak. Pencere tonu derken. Oo, siyah cam film. Yalnız bir şey diyeyim mi? Cam film takıyorsunuz la. Neyse şimdilik açık olsun. Otobüsün içine falan da inceleyeceğimiz için. Süspansiyon. Abi çok iyi. Kamber. <laughs> Otobüse çok gerek var mıydı kamber için ama. Duman rengi. Bunu hiç sevmem abi. Duman rengi beyaz olur ya.
Başka bir şey de yok. Bu şekilde şeyler var. Bak, yağmurlu bir günde otobüsümüzle şey başlıyoruz sefere. Grafikler kalitesi yüksek miydi? Belli oldu. Bastığınız her yerde reklam çıkıyor. Burada basıyorsunuz, motor çalışıyor. Motor tut, çalışma sesini duydunuz. Görmüş olduğunuz gibi otobüsümüz bu şekilde. Kapı açmayı göremedim ben açıkçası. Buradan yedek kaynak, çok fazla da bir şey yok. Aman aman bir özellikleri yok oyunun anlaşıldığı kadarıyla. Yani kapı açma animasyonu varmış en azından. Bu kapı açma animasyonunun olması güzel. Şimdi ben şöyle bir şey yaptım. Şuradan biraz geri geleyim. Müşteriler içeride görünüyor. Evet. Şimdi şöyle bir şey yaptım arkadaşlar ben. Mesela şu gazda hani kaydırma modu var ya. Ben burada mesela tuş atıyorum, ona göre atıyor. Bir tane tuş da atadım böyle yarım gaz. Tam gaz değil de yarım gaz. Bak tam gaz böyle, yarım gaz böyle. Ha, ne olur ne olmaz, hani yarım gazlık yerler olur. Gerekebilir bazı yerlerde böyle ağır olmaya, yavaş olmaya. Mesela burada böyle şey çıkarken biraz ağır ağır, yarım gazla. Şimdi bu oyun yeni çıkmış bir oyun dediğim gibi. Ee, bazı hatalar falan da var, düzeltilir. Ee, oyun grafik açısından çok çok iyi sayılmaz. Orta düzeyde diyebileceğimiz bir grafik şeyi var. Ee, tabii iyileştirmeler yapılırsa daha iyi yerlere gider. Dediğim gibi oyun zaten daha yeni çıkmış. Fakat şu anda mobil oyun piyasasında bu sorunu dile getiren sadece benim sanırım. Ee, yani YouTuber arkadaşlar da böyle biraz daha böyle dile getirmeye çalışsa sorunu biraz daha. Yalnız ben şu anda araca bak, gaz bile basmıyorum. Araç kendi kendine gidiyor öyle. Bak şu anda gaz falan da yok. Bak bir yere çarptıktan sonra düştü. Aracın gazı düşmüyor abi. Bak. Şöyle şuralara çıksam düşer mi acaba? Şöyle çıkınca daha şey düşüyor gibi. Neyse işte bu mobil oyunda olmadığını dile getiren tek benim sanırım. Diğer YouTuber arkadaşlar falan hiç böyle bir şey dile getirmiyorlar.
Yani biz buralarda hani içerik paylaşıyoruz. Daha çok kitleye ulaştığımız için belki de e, sesimiz daha çok duyurulabilir. Bundan dolayı hani böyle şeyleri dile getirmekten e, çekinmememiz lazım. Hani eksikler varsa söylememiz lazım ki o eksikleri de kapatalım. Yani ben diğer videolardan beridir diyorum abi, bir mobil oyun eksikliği var. Tırlar aşırı derecede çıkmaya başladı. Özellikle şu son dönemde bayağı bir tır oyunu çıktı. Araba oyunları zaten yığınla var. Car parking, mar parking falan dolu. Uçak oyunu bile var böyle güzel olanlar ama ya bu otobüs oyununda bir tane, iki tane elle sayılabilir. Ee, parmak sayısını, bir elin parmak sayısını geçmeyecek. Hatta üç, üç, üçü geçmeyecek oyunlar var sadece. Bus Simulator Ultimate falan olmasa ne yapardık bilmiyorum yani. Allah'tan yine o oyun var da biraz daha şey oluyor. Açığı kapatıyor ama e, yenileri gelmeli. Yeni oyunlar üretilmeli. Yeni oyunlar getirilmeli. Şu anda e, çok sağlam yapımcılar var abi. Çok sağlam tır oyunu yapan yapımcılar var. Tabi oyun, bazı oyunlar var. Onlar da hak verdiğim nokta var. Bazı oyunlar var yeni çıktı. Bu oyunlara öncelik vermek daha mantıklı geliyor ama yani ilerleyen dönemler için de konuşuyorum. Umarım bir tane sağlam otobüs oyunu çıkar. Bizim de rahat bir şekilde oynayabileceğimiz, herkesin sevebileceği, beğenebileceği, grafikleri iyi olan güzel bir oyun çıkar umarım. Bu mobil oyunda cidden eksik bir nokta. Çıkan oyunlar var mı? Var tabi, görmüş olduğunuz gibi bu şu anda mesela bu yeni çıkan bir otobüs oyunu. Ama oyunun çok eksikleri var. Bunların da düzeltilmesi lazım arkadaşlar. Hani şu reklam olayları çok mesela çıkıyor. Reklam olayları aşırı çıkıyor. Bakın şimdi ben bir YouTuber'ım. Yani bir içerik üreticisiyim. Reklama hayatta karşı çıkmam. Ya oyunda reklam mı olur, oyunda o mu olur, bu mu olur diyemem. Çünkü adamlar gelirini o reklam üzerinden sağlıyor. O reklam olmazsa bu oyun da olmaz. Kim kimse sizin hattınıza oturup da, kusura bakmayın da yani kimse sizin hattınıza oturup da oyun yapmaz. Yıl, yıllarını vermez yani. Bundan dolayı reklam olmalı. Çünkü yapımcının para kazanması önemli. Yapımcı para kazanacak ki bu işten geri dönüşü güzel olacak ki daha güzel oyunlar yapsın, daha iyi şeyler yapsın. Kaza yaptık bu arada.
Daha güzel şeyler yapsın. Daha güzel oyunlar yapsın. Mesela ben çıkan bazı reklamlara da tıklarım yani. Ki hani yapımcıların cebine iki kuruş para girsin. Çünkü aynı duygular bende de var. Benim de videolarımda reklam çıkmasa ben parayı nereden kazanacağım, değil mi? Dolayısıyla reklam çıkması önemli bir şey. Ama bunun da ee, abartılmaması. Şu anda çok fena bir kasma oldu yalnız. Şu anda aşırı bir kasma var. Evet, şu anda oyundan attı. Arkadaşlar oyunda bayağı bir donma oldu. Ee, bundan dolayı oyundan e, çıktım, yeniden girdim de yine girmeyeceğim oyuna. Ee, şimdi arkadaşlar demin bahsettiğim gibi e, reklamları aşırı derecede koymanın da bir mantığı yok. Burada da oyuncu sıkılır. Yani oyun oynayan, oyunu oynayan kişi sıkılır ve oyunu bırakabilir. Yani bırakma aşamasına gelir. Bundan dolayı reklamları e, aşırı koyma taraftarı değilim. E, oyunda biraz fazla reklam var. E, bu bir eksik. Bunun biraz azaltılması gerekiyor. Şimdi bir yere bassam hemen reklam gelecek. Demin de reklam geldi. Belki de o yüzden kastı. <sighs> Yani biraz ara ara gelse daha güzel olur bence. Oyun bu şekildeydi. Oyunu e, indirmek istiyorsanız Discord sunucumda linkini bıraktım. Arkadaşlar size her türlü yardımcı olur. E, Discord sunucuma da sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.